Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Apple.com.tr'deyiz. Yeni bir ürün var arkadaşlar. HomePod, HomePod mini iki ürün geldi arkadaşlar. Evin en güçlü sesi olarak adlandırılıyor yeni ürünler arkadaşlar. Hemen bakalım neymiş, ne değilmiş, fiyatı ne kadar, detaylara beraber bakalım. Biz de ilk defa bakıyoruz sizlerle beraber arkadaşlar. Umarım yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Kırtasiye TV'den ayrılmayalım. HomePod ve HomePod mini'ye bakalım. Siri teknolojisiyle akıllı evinize zahmetsizce bağlanmanın tadını çıkartın diyor arkadaşlar Apple. Evet, sevgili Apple'ın fiyatlarına bakalım ilk önce. 11.999 lira, 3.999 lira. Bu ürünler 10 Mayıs'ta bizlerle beraber olacakmış arkadaşlar. Hemen daha fazla bilgiye tıklıyorum ben. Şu küçük olan daha güzel şekilliymiş. Hemen bakalım arkadaşlar beraber sizlerle. Apple.com.tr'deyiz arkadaşlar. Sizler de Apple.com.tr'den daha detaylı şekillerine ulaşabilirsiniz, bilgilerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Etkileyici, yüksek kaliteli sesimiz varmış. Zeka küpü bir asistanmış. Evet, bilgileriniz gizli ve güvende. Seste yeni bir seviye. Evet, grafikler, sesler güzel bayağı, şekiller iyi. Duyacaklarınız sizi şaşırtabilir diyor. Evet, hemen bakalım arkadaşlar. Oda dolusu ses. Yüksek gezinimli bir woofer. Evet, şöyle. Şu teknolojiye bakar mısınız arkadaşlar? HomePod'u derin ve zengin bas seslerine donatıyor. Evet. Etrafınızı saran ses deneyimi akustik gerçek zamanlı olarak optimize eder diyor arkadaşlar. Şurada odanın masa üstüne koymuş. TV ünitesi gibi yerine koymuş. Burada hem şekilleri algılıyor. Evet. Sesten dört köşe. Oda algılama özelliğiyle HomePod ses yansımalarını dinlemek için mikrofonlarını kullanarak odadaki konumunu otomatik olarak anlıyor ve sesi buna göre ayarlıyor. Evet arkadaşlar, demiştim ya sizlere. Şuradaki sandalye çarpıyor. Çarptığı sesi yeniden algılıyor. Ona göre oraya alçak ya da yüksek sesi gönderiyor. Böylece HomePod'unuzu nereye yerleştirmiş olursa olun mümkün olan en iyi dinleme ve deneyiminin keyfini çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel ürün yapmış arkadaşlarımız. Teşekkür ediyoruz Apple'a. 100 milyondan fazla şarkı kulağa harika geliyor diyor. Evet. Bu dönemde 11.999 lira, yani 12.000 lira verilir mi bilmiyoruz. Bilemiyoruz.
Dinamik birliktelikler. Evet, şuradan iki arkadaş var yine her zaman olduğu gibi. Sinematik deneyim. Apple 4K tabi sanki herkeste Apple TV 4K var da yapmışlar onu öyle. Evet, telefonumuz olabilir. Bakalım neymiş? Podcast ve aramalar kulağa daha iyi geliyor diyor. Şüphesiz daha iyi geliyordur. Evet. Şekili çok güzel ama arkadaşlar, değil mi? Artık sanki bir göz kırpan bir şekil gibi olmuş bu yüzümüzün. Konuşunca kendisini sevdiren yerleşik zeka. Hey Siri, iPhone'umu bul. Hey Siri, nasıl olunuru çal. Pizza için 12 dakikalık bir sayaç başlat. Hayaller güzel de gerçekler Hey Siri oluyor mu bilmiyoruz. Hey Siri, panjurları sabah 7'de aç. Hangi evde açacak, değil mi? Hayaller güzel de gerçekler çok farklı. HomePod'u AR teknolojisi kullanarak görüntüleyin. Evet. Şöyle bir kere bakalım şunlar arkadaşlar. Beyazı değil de siyahı. Ben o küçük, şimdi mini'ye de bakacağız. Mini'nin sarısı çok güzel şunun. Bak hemen önümüze geldi. Bir şekilde neler varmış bunlarda. Evet. Aradaki fark neymiş arkadaşlar? Fiyatı geçelim. Kendisi beni sesi etkileyici. Full range sürücü. Yüksek gezinimli woofer. Uzanımsal oda algılama. İki de, küçük olan da yok arkadaşlar oda algılama. Çok odalı ses. Siri akıllı asistan. Tüm ürünler ücretsiz gönderim. Taksit oluyor mu acaba? Hemen aklımız fikrimiz taksitte. Hemen sipariş verelim arkadaşlar. Pardon. Küçüğe bakalım arkadaşlar. Mini. Oo, şekiller harika. Renkler harika. Mini güzel. HomePod mini harika. Daha önce duymadığım özellikleri, renkler. Tüm odayı dolduran ses deneyimi, zeka gibi bir asistan, akıllı eviniz için akıllı kontrol, iPhone ile kusursuz uyum, bilgilerinizi gizli ve güvende. 4000 lira, evet. Boyundan büyük işler beceriyor diyor. 8.45 yüksekliğiyle ufacık bir alan kaplayan HomePod mini her açıdan kulağa hoş gelen 360 derece zengin ses özelliğiyle tüm odayı dolduruyor. Oo, şekil güzel. Sınırı tanımayan biçimsel ses teknolojisi. Hemen bakalım nasıl çalışıyormuş arkadaşımız. Berrak ses. Şu teknolojiye bakar mısınız ya? 360 derece ses deneyimi arkadaşlar.
Kırtasiye TV olarak her yerde varız arkadaşlar. Apple.com.tr'deyiz şu an. Arada da söyleyelim. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zillerini açalım arkadaşlar. Kırtasiye dünyası, market dünyası, teknoloji dünyası Kırtasiye TV'den sorulur arkadaşlar. Sizlerle beraber çok büyük bir aile olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Daha iyi çalışmalar yapacağız sizlerle birlikte. Gürültü engelleme, bu çok güzel olması lazım. Hey Siri yardımcı oluyor. Ortam çok gürültülü oluyor bile. Biz de iPhone kullanıyoruz ama gürültülü ortam Hey Siri diyoruz. Siri'nin umurunda bile değil. Hemen şöyle geri gelelim arkadaşlar. Sipariş verelim bakalım. Oo, harika. Uzay girişi olmaz. Mavi. Sarı güzel. Arkadaşlar bu 3'e bölünüyormuş. 1333 lira. Çantaya ekleyelim hemen böyle. Yalnız bu hakikaten alınır yani. Şuna bir daha bakalım. Bunu da 3'e bölüyorlardı. HomePod'unuzu alın. 6 ücretsiz Apple müziğinden yararlanın. Ya bırak bu 6 ay 6 ay, ver bir yıl gitsin ya. Adam 4000 lira ürün alıyor senden. Hala. Burada arkadaşlar 4000 lira vereceğiz. Burada 3'e böleceğiz. KDV mi dahildir diyor. 2000 TL. Tamam, önemli değil KDV, sıkıntı yok. Oo, şuna bakar mısınız ya? Bunlar örgü mü? 3D printerlı mı? Örgüye çok benziyor değil mi arkadaşlar? Vallahi çok benziyor örgüye. Enteresan. Yazmıyor onu da. Yazsan onu da. Ses tanıma, sıcaklık ve nem sensörü, gizlilik ve güvenlik. Şöyle bakalım. Beyaz yok. Bizim aklımız şeyde kaldı. Şu minikte arkadaşlar. Şu an görüntülenen model diyor. Bu renk çok güzelmiş ya. Alırsak belki arkadaşlar bunun kutu açılımını da beraber yaparız. Ama 4000 lira şu an vermek istemiyoruz bunlara ya. Dönem karışık arkadaşlar. Ekonomi bayağı karışık. Apple'ın ürünleri zaten başlı başına karışık. Durduk yere zam yapıyorlar. Zamı indirmiyorlar. 6 ay önce iPad Pro aldım ben 11. 30 bin liraya aldım. Şu an siz bakın arkadaşlar fiyatına yani 512 aldım ben. 512 mi aldım? 512 aldım. 30 bin liraya. Şu an fiyatına siz bakın yani ne kadar olduğunu. Yani ne oldu da o arada bu kadar 10-12 bin lira zam geldi.
Bilmiyoruz tabi böyle şeyleri. Apple'ı da anlamıyoruz yani. Ama Apple kullanıyoruz, yapacak bir şey yok. Evin güçlü sesi diyoruz arkadaşlar. HomePod ve HomePod Mini'yi sizlerle beraber açtık. Sitesinden açtık arkadaşlar. Siparişler 10 Mayıs'ta olacak. Fazla videomuzu uzatmayalım. Beğeni atalım arkadaşlar. Anında haberdar olmak için bildirim zilleri açalım. Teşekkür ederiz arkadaşlar.